Bir zamanlar yemyeşil bir vadinin kenarında küçük, sevimli bir kasaba vardı. Bu kasabada hayal gücü sınırsız, cesur ve meraklı bir kız çocuğu yaşardı. İsmi Deren'di. Deren her gün evinin penceresinden gördüğü ormana hayranlıkla bakar, bir gün ormanın derinliklerine dalmanın hayalini kurardı. Bir sabah gökyüzü masmavi, güneş parıl parıl parlıyorken Deren cesaretini topladı ve ormanın kapısına doğru yürümeye başladı. Adımları onu altın sarısı yaprakların döküldüğü bir patikaya götürdü. Güneş ışınları yaprakların arasından süzülerek yere dans eden ışıklar bırakıyordu. Deren bu büyülü atmosferde kendini bir peri masalının içinde buldu. İlk adımlarını atarken ormanın sessizliği ona hem tanıdık hem de yabancı geliyordu. Kuş cıvıltıları ve yaprakların hışırtıları ona hoş geldin diyen bir melodi gibiydi. Bir süre sonra ormanın derinliklerinde küçük bir açıklığa ulaştı. Bu açıklıkta renk renk çiçekler ve neşeyle dolaşan minik böcekler vardı. Deren çiçeklerin kokusunu içine çekerken etrafındaki güzellik karşısında büyülendi. Birden çalıların arasından minik, kızıl tüylü bir sincap fırladı. Deren, sincapın neşeli ve çevik hareketlerini izlerken sincapın cesaretine hayran kaldı. Sincap bir anlık tereddütten sonra Deren'e yaklaştı ve minik pençeleriyle ona "Hoş geldin" der gibi bir hareket yaptı. Deren sincapı nazikçe selamladı ve yoluna devam etti. Biraz ilerledikten sonra berrak bir su birikintisinin kenarına geldi. Burada zarif kuğular ve neşeli ördekler suyun üzerinde süzülüyordu. Deren, kuğuların zarafeti ve ördeklerin neşesi karşısında büyülendi. Güneşin su yüzeyinde oluşturduğu parıltılar adeta bir dans gösterisi sunuyordu. Deren bu büyüleyici manzara karşısında kendini kaybetti. Yoluna devam ederken ağaçların arasında minik tavşanlar gördü. Tavşanlar çalıların arasında zıplıyor ve yiyecek arıyordu. Deren tavşanların ne kadar hızlı ve enerjik olduklarına hayran kaldı. Tavşanlardan biri Deren'e doğru yaklaştı ve onun ayakkabısının yanına oturdu. Deren bu küçük dostuyla göz göze geldiğinde ormanın ona ne kadar misafirperver olduğunu anladı. Güneş batmaya başladığında Deren ormanın derinliklerinde kaybolmuş gibi hissetti. Ancak endişelenmiyordu. Orman ona yol göstermiş, yeni dostlar kazandırmıştı. Deren bu büyülü günü asla unutmayacaktı. Ormanın büyüsü onun kalbinde sonsuza dek yaşayacaktı.